Sonra ilk gece, ilk hafta misafirler gelmeye başlıyor değil mi sana? Hoş geldin.
İlk zaman gelmiyor öyle çok yeniyken.
Ha.
Ertesi gün yalnız kayınvalidem, kayınpederim hacca gidecek bir gün sonra.
Ha.
Ertesi gün bana geldiler.
Dedem.
Deden, babaannen, Semahat.
Üçü.
Bahçeli evde oturuyorlar. Üçü geldi kayınpederim. Tabii ayrı ev diye biraz bozulmuşlar. Onlar yanımızda otursun. Ben oturalım diyorum Recu. Yok yok diyor. Rahat.
Ha sen kabul ettin.
Ha.
Babam etmedi.
Baba, kendi babası çok sinirliymiş. <coughs>
Ha.
Dükkandan kaçamayacak tabii. Herhangi bir <laughs> gece.
Ha.
Çok istiyormuş.
Babam istememiş, kaçamak yapamayacak diye.
Tabii.
Bak bak askır.
Sonradan söyledi bana.
Ne dedi?
Kız dedi kaçamayız, boş ver dedi. Ayrı oturalım dedi.
Bak sen kabul ettin yoksa.
Ha, ben girelim dedim, günah bahçe içinde ayrı da ayrı. Onlar üst katta, biz.
Evet, bir de çok güzeldi. Atikali'deki değil mi?
Tabii bak tabii.
Ben çok beğeniyordum o evi. Hayal mayal.
<coughs> Üç tane kuyu vardı. Annem nişanlıyken giderdik annemle. Arada Reco götürürdü. Bir kız dedi, evham ettim, evleneceksin, oraya gideceksin, kuyulara filan sakın sarkma derdi. Sakın açma düşerim diye evham edermiş anne.